Ediyoruz. Sıradaki hisseden devam edeceğiz. Şimdi hangi hisseye bakacaktık? Az önce birine bakacağım dedim ben. Hangisiydi o? Evet, hangisiydi o? Az önce birine bakacağım demiştim ben. Gentaş mıydı? Gentaş, tamam. Gentaş'a bir bakalım. O arkadaşımız bakmadı. Hocam kaç gündür yazıyorum demiş. Bir bakalım, ben baktım diye hatırlıyorum ama bakmamış mıyız? Doğru mu yazdık kodunu? Gentaş. Gentaş benim notumda var ama. Gentaş notumda var. Ben niye baktım hatırlıyorum bu hisseye? Allah Allah. Yaşlandık. Bir bakalım bir daha, bir, bir daha kontrol edelim. Gentaş yok. Bakmamışız ya. Tamam, haklısın sen ya. Bakmamışız ya. Bakalım bir. Gentaş'a da bir bakalım arkadaşlar. Gentaş'ta son durum ne? Bir bakalım. Kafam da yoruldu. Kafa da yoruldu. Hafta sonu bile dinlenemiyorum. Kafa da yoruldu. Ee, şimdi ee, son durum ne? Ona bir bakalım. Burada var mı? Bakalım Gentaş'a bakmış mıyız? Yok, burada da yok. Tamam, bakmamışız buna zaten. Yani burada kayıtlarımda da yok benim. Bakmamışız. Tamam, Gentaş'a bir bakalım. Hak ediyor. Hak ediyor bu hisse. Hak ediyor. Şimdi ne yapıyoruz arkadaşlar? Ee, like durumuna bir bakıyoruz. Hem de orada ben kafayı dinliyorum biraz da. Evet, like'larımız kaç arkadaşlar şu anda? Küçük yatırımcı göster gücünü. Küçük yatırımcı göster gücünü. iki yüzü kır ya, spekülatif yap şunu. Direnci kır. Kır, iki yüzü bir kırsın. İşimize gücümüze bakalım. Devam. Evet, siz o e, direnci kırarken ben de şuradaki Gentaş'ın direncine bir bakayım arkadaşlar. Gentaş'ın direnci ne durumda? Şimdi arkadaşlar Gentaş e, direnç yapmış burada. Direnç yapmış ama hala iyi görünüyor gibi performans. Bir bakalım. Daha önce bakmamışız bu hisseye. E, ya epey olmuş bakalım. Gentaş'ın şu anda arkadaşlar şu şekilde bir trendi var. Normal endekse göre böyle bir trendi var. Bu trende de e, istinaden de burada hemen üst banda geçmiş. Evet, güzel. Yani hala yukarıda gidebileceği hedefi var. Ama burada bir direnç mi yapmış acaba? Burada bir direnç yapmış. O direnci bulmaya çalışacağız. Arada bir direnç var bunun. Arada bir direnç var. Ama fakat lakin hissenin hala yükseliş yapabileceği seviyesi de görünüyor. Bir bakalım. Bir bakalım ne olabilir? Neler olabilir? Şimdi bu yakın trendini çizdik. Şimdi uzundan da çizeceğiz. Yani geçmiş trendinden çizeceğiz. Niye geçmiş trendinden çizeceğiz arkadaşlar? Çünkü geçmiş bize geleceği gösterir. Geçmişe bakarsanız geleceğinizi daha rahat görürsünüz. Evet, anlığa bakarsanız ne geçmişi görürsünüz ne ileriyi görürsünüz. Evet, tarih o yüzden çok önemlidir arkadaşlar. Geçmişe bakarak ileriyi görebilirsiniz. Tarih o yüzden çok önemlidir. Evet, tarihçiler bunu iyi bilir. Tarih okuyanlar ya da tarihçiler iyi bilir. Şimdi arkadaşlar geçmişe baktığımız zaman geleceği görüyoruz. Ee, gelecekte arkadaşlar bu hissenin hala yükseliş yapabileceği seviyesi görünüyor. Bakın doğru çizmişiz. Şurada bir trendi varmış. Burada gidebileceği yer var. Evet. Şimdi e, bir de arkadaşlar endeks bazında bir bakalım.
Endeks bazında ne görünüyor arkadaşlar? Endeks bazında bu hisse hala aşağıda düzeltme yapabileceği seviyesi de var yalnız, onu söylüyor. Yani düzeltme de yapabilirim diyor. Hedefim var, hala gitmek istiyorum ama düzeltme de yapabilirim diyor. Yani o düzeltme seviyesine dikkat edip daha sonra yükselişi beklenebilir gibi anladım ben. O, o düzeltme seviyesine bir bakalım neresi olabilir. Şimdi buradan bir bakalım. Yani Gentaş yükselmiş, primlenmiş ama hala e, gitmek istediği hedefe ulaşamamış gibi gördüm. Evet. Şimdi burada yalnız grafiği bir ters çevireceğim. Şöyle bir bakacağım. Evet. Şöyle bakın yükseliş yapabileceği, hala gidebileceği seviyesi var. Yalnız burada dirence takılmış, düzeltme yapmış. Düzeltme mi yapmış acaba? Evet, takılmış, takılmış. Burada takılmış. Yani şurada kısa bir trendi var. Bakın bu uzun trendi. Bununla bunu karıştırmayalım. Bu uzun trendi. Bu geçmiş trendi. Şurada kısa trendi var. Bakın şu çizdiğim yer direnç. Burada bir kısa trendi var. Yani iki tane trend var. Kısa trendi ve uzun trendi. Ee, geçmiş trendi. O da şurası. Evet. Şimdi size biraz karışık görünse de ben şu anda konuyu çözdüm. Şimdi tekrar çevirelim şu grafiği. Evet. Şimdi bakın burada geçmiş trendi var. Hala yükseliş yapabileceği yeri var. Burada kısa trendde de direnç yapmış. Evet. Yani dolayısıyla bu hisse burada düzeltmesini yapabilir arkadaşlar. Geri çekilme yapabilir. Performansı ne durumda dedik? Performansı hafiften bir zayıflık var. Ama destekte yapmış mı? Ha, çok sağlıklı gelmedi bana. Yani önlem alınması gereken yeri var. Orayı hemen çizelim. Şimdi daha da kısa trendini çizeceğiz. Daha da kısa trendini çizip hedef noktasına ulaştırmaya çalışacağız. Onu nasıl yapacağız arkadaşlar? Onu da günlükte yapacağız. Günlükte yapacağız. Şimdi bu hissenin şöyle bir trendi var. Evet, böyle. Bir de şurada. Bu trende girmek istiyor. Yani hedefi şurası arkadaşlar. Bu trende girmek istiyor. Ama bu trende girerken işte burada ufak tefek düzeltmeleri olabilir. Hedefi belli. Hedefi belli. E, düzeltmesi belli mi? Ona bir bakalım. Düzeltmesi de belli aslında. Düzeltmesi zayıf gördük dedik biraz performansını. Buraya kadar düzeltmesi olabilir. O da arkadaşlar yaklaşık yüzde kaç? Ya hisselerde hep düzeltme görünüyor. Endekste düzeltme yapabilir. Yani düzeltme yapıp toplayabilir. Öyle görünüyor. Şimdi yüzde beş aşağıda gelebileceği destek seviyesi var. Yukarıda da arkadaşlar hissenin yüzde yirmiye kadar hala yükselişi var görünüyor. Ama tabii yüzde yirmiye kadar ama e, mevcut seviyesinden yüzde on üstünde bir direnci var herhalde bunun. yüzde dokuz, yüzde on o civarda bir direnci var. Kırarsa yüzde yirmiye kadar yükselmek istiyor. E, şimdi Gelelim ana trendine, kendi grafiğine. Hissenin performansı ne dedik? Biraz zayıf gibi. Yani endeksi olursa belki o zayıflığı biraz nötrleşebilir ama aşağıda yüzde beşe kadar kaybettirebileceği seviyesi var. Oraya önlem almak lazım dedik. yüzde beşte yüzde altı önemli değil. üç liraya kadar önlem almak lazım. Yukarıda da yüzde on, yüzde dokuz hatta üç elli ve yüzde yirmi dedik. Bakın nasıl verdi rakamı bize. yüzde yirmi. üç elli ve üç doksana kadar belki dört lira spekülatif görebilir. İşte dört, dört on spekülatif o. O spekülatif. Trend içerisindeki direkt e, diğer trende geçiyor. Görebilir. Orası da spekülatif yapabileceği yer. Yani e, arkadaşlar konu belli. üç liraya kadar önlem alıp yukarıda e, üç elli, üç elli ve e, dört liralara kadar beklenebilir gibi görünüyor. Aramızda kalsın, kimse duymasın. Evet. E, şimdi yazalım. E, Gentaş. Ne dedik? Aşağıda üç liraları var. Oraya kadar önlem almak lazım. Yukarıda üç elli ve dört liralara kadar. üç doksan diyor da üç doksan dört on o civarlar. Yani spekülatif hareket de var. Ben ortalama dört civarı diyorum. Yani üç ellideki deste, direncinde tekrar düzeltme belki yapabilir. Yine üç lirayı görebilir ama dört liraya kadar hedefi var. Aşağıda da üç lirası var. dört liradan daha fazla olabilir mi? Olabilir ama şu anda ben bu kadar görüyorum. Fazlasını göremedim. Orada bakmak lazım. Endeksin durumu önemli orada. Evet. Mevcut endekse göre bu hareketler normal. Fazlası olursa spekülatif olur. Daha fazlasını spekülatif olmadan doğru bir şekilde söyleyebilmek için endeksin yükselmesi gerekir. Anlatabiliyor muyum? Evet. Ee, şimdi bu hisseyi de geçtik arkadaşlar. Gentaş'ta baktık. Evet. Sen şimdi Gentaş'a baktık diye daha bizi de izlemezsin bir ay. Bir ay izlemezsin daha. Adamın hissesine bakıyoruz. İşi bitti mi? Tamam. Ben, ben baktırdım hisseme. Daha on gün sonra bakarım. Gelirim bir daha sorarım. Yapmayın öyle. Her gün bekliyorum sizi burada. Her gün aynı saatte buluşuyoruz. Evet. Aramızda kalsın demiş. <laughs> Aramızda kalacak hocam demiş. Teşekkür ederim. Evet. Arkadaşlar bunlar teknik analiz. Yani destek ve dirençlerdir bakın. Hissenin bulunduğu destek ve dirençleri tespit edebiliyoruz. Anlatabiliyor muyum? Hissenin mevcut endekse göre destek ve direncini tespit edebiliyoruz. Geçen arkadaşımız da demiş ki bize, bana. Geçen arkadaşımız ne demiş biliyor musun? E, bu işlerden çok uzak olduğu için demiş ki e, ya sen rakam veriyorsun. Ya tabii ki de destek direnç veriyorum. Rakam vereceğim tabii. Ne vereceğim yani? Destek ve direncinin rakamını veriyorum yani. Evet. Direnci yüzde yirmi yukarıda. Yüzdelik de veririm. Fark etmiyor ama ben kolaylık olsun diye rakamını veriyorum. dört lira. Aşağıda da desteği üç lira.
Yani diyor ki rakam veriyorsun. Ya destekte ne vereceğim? Rakam vereceğim yani. Şey yazı yazacak halim yok. Yazıyla söyleyecek halim yok. Rakam vereceğim. Birisi de çıkmış şey diyor. Hocam iki tane çizgi çiziyorsun. Ne çizeceğim dedim ya. Çizgi çizmeyeceğim, ne, ne çizeceğim? Yani öyle enteresan böyle eleştiriler geliyor da. Hani şunu deseler anlarım. Yani hocam sen şöyle demişsin böyle oldu. Deseler anlarım diyemiyorlar onu. Eleştirecek yer arıyorlar. Saçmalıyorlar yani. Ne yapayım? Sakız mı yapıştırayım ben gideceği yere? Çizgi çizeceğim tabii. Yani e, böyle e, şeyler var e, arkadaşlar. Öyle görürseniz yorumlarda cevabını size bırakıyorum yani. Siz cevabını verin, olur mu? Yetişemiyorum bazen. Saçmalayanlar oluyor. Evet. Rakip firma da olabilir yani, şüpheleniyorum. E, şimdi e, Gentaş durum bu. Peki geçiyoruz bu işi. Ya ne yapalım, tecrübemiz var. Görüyoruz bir şeyleri. Söylüyoruz yani. Tecrübemiz var. Evet. Peki geçtim bu hisseyi de arkadaşlar. Nuh Çimento soran arkadaşımız vardı. Burada mı? Nuh Çimento. Nuh Çimento. Ee, hocam B fren kaydırız yok demiş. Tamam, sizleri okuyorum şimdi. Biraz yoruldum. Sizler ne diyorsunuz? Sizleri bir okuyalım bakalım. Ne? Önce bir like'ları bir görelim. Like'ları bir görelim. Like'ları bir görelim. Şu anda kaç like'dayız arkadaşlar? Küçük yatırımcı kaç? Like'ımız kaç? Direnci kırdık mı? iki yüzde direnç vardı. Onu bir kıralım. Kıralım, ondan sonra sizlerin yazılarına bir bakalım neler demişsiniz. Evet, beğenileri bekliyorum şu anda. Bir saniye biraz şöyle yapalım. E, o tamam, iki yüz. Şu anda iki yüz. ikiyi gördüm ben. Evet, iki yüzü kırdık. Tamam, çok güzel. Çok güzel. Devam. Devam. Küçük yatırımcı göster gücünü. Göster gücünü. Evet. Ee, peki. Hocam indeks e, bilgisayar demiş hocam demiş. Etyat bakacaktınız. Evet, Etyat'a bakacaktık. Tamam. Ee, hocam dünkü listede Goody vardı. Evet vardı. Doğru, haklısın, bakacaktık. Ee, var. Hala notumda var. Biraz dinleneyim. Sizin yazdıklarınızı bir okuyayım dedim. Biraz kafamı dinlendireyim. Devam edeceğiz çünkü. Evet. E, hocam günlükte mi haftalıkta mı e, algoritmik bakılmalı sizce? E, İlker'cim o konuda hemen şunu söyleyeyim. E, eğer doğru görmek istiyorsan, doğru e, bilgiyi almak istiyorsan günlük ya da haftalık trendler de bakmak iyidir. Yanıltmaz fazla. Onun altındaki trendler, örnek veriyorum on beş dakikalık, yarım saatlik, işte bir saatlik trend. Ya bir sıra, bir saatlik trend dediğiniz nedir? Bir saati gösterir. Yani bir saat sonra değişebilir o. Bir saate kadar bakarsın. Bir saat sonrasında başka şeyler olabilir yani. Dolayısıyla o çizmiş olduğunuz e, saatlik, günlük işte şeyler, siz ne kadar zamanlık görmek istiyorsanız, ileriyi ne kadar ileriyi görmek istiyorsanız ona göre çizeceksiniz. Mesela çok ileriyi görmek istiyorsan, çok ileriyi görmek istiyorsan haftalık ya da aylık çizeceksin. Evet. Kısa süreli düşünüyorsan, trade yapıyorsan o zaman beş durum bu. Evet. Düz mantık. Düz mantık.
Logaritmik ve e, algoritmik e, yani normal ya da o şekilde söyleyelim. E, trendlere bakmak istiyorsan onu o tamamen şey e, trendin eğer trendde bir görüş açısına sahip değilsen, sahip değilsen, göremiyorsan bir şeyi, o zaman e, grafiklerde değişiklik yapabilirsin. Bu e, rakamlarda herhangi bir değişikliğe sebebiyet vermez. Ama ben şimdi iki grafikten bakıyorum. Yani daha fazla grafikten bakıyorum aslında. O grafikleri de ama aynı oranda, yani bir değişiklik yapmaz ama e, rakamlarda bir değişiklik yapmaz ama e, hepsine nereden bakıyorsan, yani örnek veriyorum logaritmik bakıyorsan diğerlerine de logaritmik şekilde bakarsan grafiklere daha sağlıklı olur. Trendini daha rahat bulursun. Yani gözünü daha rahat alıştırırsın. Daha doğru nokta atışı yaparsın. Çünkü diğerinde grafik eğimi yüzde otuz iken bir diğerinde yüzde altmış olabilir mesela. Daha dik açılı olabilir. O yüzden ikisinde de aynı çizersen bakış açısına göre yani daha kolay bulma e, söz konusu olur. Ona dikkat etmek lazım. Onu soruyorsan eğer. Evet. Şimdi hocam Güler Yatırım Holding. Evet, Güler Yatırım Holding şu anda var notumda. Ona bakacağız. Biraz dinleneyim, bakacağız ona da. Şimdi Güler Yatırım Holding'e bakacağız dedik. Ee, onun dışında e, Nuh Çimento burada değil değil mi? Nuh Çimento hakkını kaybediyor burada olmadığı için. Goodyear'a bakacağız. Tamam, onu not aldık. Ee, onun dışında Dohol. Dohol videonun altında yoktu Can. Dohol'u ben not alayım ama bugün bakamayabiliriz. Videonun altına yazarsan memnun olurum. En kısa zamanda bakarız. Hocam akşam yaza yaza yoruldum. altmış beş yaşındayım. Bentaş yorumu bekliyorum demiş. Tamam, Bentaş ama videonun altına yazılmamış. Niye yazmadın? Ee, şimdi tamam altmış beş yaş tabii ki de saygı duyarım, bakarız. Ama e, bakarız, notumu aldım. Sıkıntı yok. Büyüklerimize her zaman saygımız sonsuz. Nuh burada demiş. Tamam. Nuh tamam. Nuh'un önceliği vardı. Olbip'e az önce baktık Yusuf. Geriye alıp izleyebilirsin videoyu. Trabzonspor'a Özkan not alayım. T-Spor. Bakabilirsen bakacağım şimdi. Şimdi e, İstar. İstar evet, ona da bakacağız. Şöyle yapalım. E, şimdi geçiş yapalım hisselerimize. Biraz kafamı dinlendirdim ben. Biraz kafamı dinlendirdim. Like durumu ne durumda arkadaşlar şu anda? iki yüz elli oldu mu? Ben ikiden sonrasını göremiyorum da nokta nokta gösteriyor. Boş fren kaydınız yok mu demiş. Boş fren kaydımız not alalım bir bakalım. Boş fren not aldım. Ayrılma. Bak yetiştirebilirsek bakarız. Şimdi ee, İstar Selim abi. İstar notumda var. İstar'a bakmaya çalışacağız. Biraz kafamı dinlendirmeye çalışıyorum arkadaşlar ben. iki yüz on like demiş. iki yüz on. Tamam, onu bir iki yüz elliye şöyle el birliğiyle bir el atalım şuna. <laughs> Bir el atalım hep birlikte arkadaşlar. Küçük yatırımcı göster gücünü diyorum yine. Gösterin gücünüzü arkadaşlar.